Arkadaşlar merhaba. İstatistik 2019 Auzef vize soruları, çıkmış vize soruları ile devam ediyoruz. Birinci soru, bir istatistik araştırmada veri toplama işlemine röleve denir. 2. Ana kütleyi karakterize eden, niteleyen değerlere parametre denir. 3. Araştırmacının bir kurum ya da kuruluş tarafından toplanmış verileri kullanması durumunda ikincil veri söz konusu olmaktadır. 4. 1. En çok tekrar eden değerdir. 2. Duyarlı analitik ölçümdür. 3. Sınıf genişliği eşit olmayan sınıflarda da mod olur. Mod ile ilgili verilen yukarıdaki verilerden hangisi yanlıştır? Mod en çok tekrar ediyordu. Duyarlı değil, duyarsız analitik ölçümdür. Sınıf genişliği eşit olmayanlarda da mod oluyor. Evet. Beşinci soruyla devam edelim. Parlıyor biraz ama. 5. Maddi ya da fiziksel bir varlığa sahip olan birimlere ne denir? Bakın burada maddi diyor. Maddi birim. 6. Mutlak sıfır noktasına sahip olan ölçüm düzeyi hangisidir? Bu mutlaka soru olarak gelir demiştim. Oran ölçüm düzeyi. 7. Verilerin aynı şıklarının bir araya toplanması şeklinde düzenlenmesine tasnif denir. 8. Bir gözlem değerinin seri içinde kaç kez tekrar ettiğini gösteren değere frekans denir. 9. Bir sınıfın üst sınırı ile alt sınırı arasındaki farka sınıf genişliği denir. 10. Gözlem değerlerinin küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe doğru sıralanmasıyla oluşan seriye basit seri denir. 11. Bir seriyi özetlemek, akılda kalıcı tek bir değer olarak ifade etmek amacıyla kullanılan istatistik ölçülere ortalama denir. 12. Aritmetik ortalamanın hesaplanabilmesi için verinin en az aralık ölçüm düzeyinde toplanmış olması gerekir. Çünkü hesap yapacağız arkadaşlar. 13. Bir ilde Mart ayı sıcaklıkları -2, -1, 1, 2 şeklinde ölçülmüştür. Bu serinin ortalamasını hesaplamak istediğinde hangi duyarlı analitik ortalama kullanılmalıdır? Bakın eksi değerler var. Eksi değerler varsa kareli ortalama kullanılmalıdır. 14. Gözlem değerleri 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 9, 9, 10 olan serinin medyanı nedir? Medyan ne demekti? Ortanca değer. Ne yapıyoruz medyanı bulmak için?
Gözlem sayısı kaç tane değer varsa artı 1 bölü 2. Burada 11 tane değer var. 11 artı 1 bölü 2'den 6. değer 1, 2, 3, 4, 5, 6. yani 8 bizim medyanımız oluyor. 15. Yanda verilen serinin modu nedir? Mod neydi? En çok tekrar eden değerdi. Bakıyoruz 15 kez tekrar etmiş, 27 kez, 25 9 kez, 37, 45. En çok hangisi tekrar etmiş? 9. 25 en çok 9 kere tekrar etmiş. O yüzden bizim modumuz 25'tir. 16. Yukarıdakilerden hangisi sınıflama ölçüm düzeyine örnektir? Cinsiyet evet örnektir. Kadın erkek diye sınıflıyor, ayırıyor. Kan basıncı değil, ölçülebilen bir şey bu. Boy uzunluğu da ölçülebilir. O yüzden yalnız 1 diyoruz. 17. Yandaki verilerin sınıf orta noktaları sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir? Orta noktasını nasıl hesaplıyorduk? Bunların ikisini toplayıp 2'ye bölüyorduk. Ne? 0, 20 bölü 2, 10. 20 artı 50 bölü 2, 35. Bu şekilde ben hepsini buldum. Sıralaması da 10, 35, 60, 85 şeklinde. Bir çizgi grafiği vermiş arkadaşlar. Verilen grafik türünü sormuş. Çizgi grafiği. 19, 19, 20, 20, 22, 24, 24, 25 serisinin aritmetik ortalaması kaçtır? Çok basit. Hepsini toplayacağız. Kaç tane değer var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye böleceğiz. Çıkan sonuç 154 bölü 7'den 22 çıkıyor. Bu da bizim aritmetik ortalamamız. 20. soru tam hatırlayamadık. Yani bulamadım. Müzeyi ziyaret eden ziyaretçiler sorusunun cevabı 34,667. Vize sınavında başarılar dilerim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler.